Bu okulda, bu fakültede çok fazla eğlendiğim günler yaşadım ve hala yaşamaya devam edebilmenin umudu var içimde. Arkadaşlıkları sıkı kurduktan sonra, hocalarla iletişiminizi güzel sağladıktan sonra çok güzel bir dört sene geçireceğinize eminim.
Okul yıllarıma dönüp baktığımda o kadar güzel anılar biriktirmişim ve o kadar güzel arkadaşlıklar üniversitede edinmişim ki pandemide hepsini çok fazla özledim ve pandemi mezunu olarak okula geri dönemeden mezun olmak benim için çok üzücü.
Birkaç hocam var. Onlar e, hep bana destek veriyorlar. Ben Zimbabwe'den geldim. E, Güney Afrika'dan. Çok güzel bir ülke. Benim için bu yabancı bir ülke yani. Özellikle yani ilk ilk geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum yani. Benim hayatım o kadar zor olmadı onlar olduğu için. O zaman yani memnunum. Yani sadece memnun değilim. Çok memnunum yani.